Merhaba, İsimsiz Sırlar Kulübü'ne hoş geldiniz. Ben araştırmacı yazar Farah Yurdözü. İsimsiz Sırlar Kulübü'nde sizin yaşadığınız paranormal, metafiziksel, spiritüel, U F O'lar, uzaylılarla ilgili yakın karşılaşmalar gibi ilginç deneyimlerinizi okuyorum, yorumluyorum, sorularınıza cevap veriyorum. İsimsiz Sırlar Kulübü'nün değişmez kuralı. Burada sırlarınız paylaşılıyor ama isimleriniz gizli kalıyor. Sizlerden gelen mesajları okurken isimlerinizi, kimlik bilgilerinizi kesinlikle gizli tutuyorum. Sevgili dostlar, uzun zamandan beri İsimsiz Sırlar Kulübü devam ediyor ve bizim genel olarak yüzde yetmiş izleyicilerimiz, takipçilerimiz hanımlardır diye bir gerçek var. E, fakat artık son zamanlarda beyefendilerden de mesajlar almaya başladım ve bugün sizlerle iki ayrı olayı paylaşacağım. İlk olay yine bir beyefendiden geliyor. Şöyle demiş: Merhaba Farah Hanım, ben otuz altı yaşındayım, yüksek mimarım. İngilizce, Rusça ve İbranice biliyorum. Yani aklı selim bir adamım. E, üç dili üstelik de Rusça ve İbranice kolay değil öğrenmek. İngilizceyi öğreniyoruz ama Rusça ve İbranice çok zor. E, bu dilleri öğrenebilmek bir yetenek istiyor, çok büyük bir emek istiyor ve sabır istiyor. Evet, on altı yaşımda henüz lise ikide olduğum dönemin başlarıydı. Bir gün sabaha karşı uyandım, avuçlarımda çok bariz kınalanma vardı ve sol kolumun bileğinde bebek dişi gibi, hani ısırıp da saat yapardık çocukken, onun gibi ısırılmış diş izleri gördüm. Ürkütücü olan kısım bu diş izlerinin insan ya da bildiğim bir canlının diş izine benzemiyor olmasıydı. Sonra annemlerin odasına gittim ve gece neden ellerime kına sürdüğünü sordum. Üvey annem olduğu için o bana genelde büyü muska türü şeyler yaptırıp zarar vermeye çalışırdı. Ben de bu yüzden biraz da tepkiyle ona neden böyle yaptığını sordum. Kendisinin yapmadığını söyledi ve zaten sol kolumun bileği civarındaki diş izleri de insan ya da bildik bir canlıya ait olmadığından onun yapmadığına inandım. Şimdi tabii ki bu ailevi bir meseleye giriyor. Fazla yorum yapmak bana düşmez. Ama yanlış da anlaşılmasın. E, belli ki babası ikinci bir evlilik yapmış ve üvey annem dediği hanımın da işte böyle biraz büyü, tılsım işleriyle uğraştığını ima ediyor. E, bu bilemiyoruz tabii. Gerçekten böyle bir durum var mıydı yoksa bir e, yanılgı da olabilir. E, her üvey annenin de filmlerdeki veya çocuk kitaplarındaki gibi üvey çocuklarına kötü davranacağı diye bir garantisi yoktur. Böyle bir gerçek de yoktur. Ama tabii ki özel hayatlarıdır, aile hayatlarıdır, bilemiyorum.
Ellerimi yıkayıp kınayı çıkarmaya çalıştım, lekeler çıkmadı. Kına birkaç gün sonra kendiliğinden yok oldu. Bundan iki yıl önce kınalanma ve dişlemeyle mühürlemeyi kötü karakterli cinlerin sahiplendikleri insanlara yaptıklarını, bu durumu yaşamış bir kadının anlattığı güvenilir bir video izledim. Size sormak istediğim soru da şu: yaşadığım vaka bir cin sahiplenme vakası mıydı sizce, yoksa reptilyanlar beni kaçırıp geri mi getirdiler o gece? Bu ayrımı nereden bilebilirim? Şimdi kınalanma konusu pek çok kişinin, kadının, erkeğin ve küçük yaştaki çocukların yaşadıkları gerçek bir fenomen. Yani o kına izleri günlerce cildinizde, elinizde kalıyor ve hatta bazı durumlarda ayak tabanları tamamen kahverengiye boyanmış gibi oluyor. Bununla ilgili televizyonda da hekimlerle bazı görüşmeler yaptık televizyon programlarında. Kına olayı eğer herhangi bir alerjik problem, bir cilt rahatsızlığı değilse ne olduğu hala anlaşılamadı. Ama diğer yanda hem metafiziksel varlıklarla yakın karşılaşmalarda hem de uzaylılar tarafından kaçırılma ve onlarla yakın karşılaşmalarda böyle bir iz kalıyor. Fakat tabii şimdi burada on altı yaşındayken olan bir olay, bana fotoğraf gönderme şansı yok. Tarif ettikleri üzerinden yorum yapmaya çalışıyorum. Diş izleri ısırılmış gibi bir mühürlenme. Buna benzer bu mühür olayları evet hem cinlerle yakın karşılaşmalarda hem de uzaylılar tarafından götürülmede de var. Bununla ilgili de yine pek çok televizyon programında fotoğraflar paylaştım ve insanlar bir gece yatıyorlar, vücutlarında herhangi bir iz işaret yok. Ertesi sabah uyandıklarında kendiliğinden ortaya çıkmış şekilli, yani rastgele de yapılmış değil. Sanki bilinçli olarak oraya yerleştirilmiş bir, hatta geçici dövme gibi bir iz bırakılıyor. Şimdi reptilyanlar beni kaçırdı mı diyor. Reptilyanlar tarafından kaçırılma pek fazla sık rastlanan bir olay değil. Daha çok kaçırılma olayları, yani uzaylılar tarafından kaçırılma olayları gri varlıklar tarafından yönlendirilen bir konu. Ama e, tabii konu çok geniş, literatür çok geniş. E, gri varlıklar veya işte insana benzeyen uzaylılar tarafından kaçırılan bir gemiye, bir üsse götürülen insanlar gittikleri o yerde reptilyanları gördüklerini de söylüyorlar. Beyefendinin sorusuna gelince, benim reptilyanlar mı kaçırdı geri getirdi, uza-, e, cin sahiplenme vakası mı? Bana daha çok cin, metafizik varlıklarla bağlantı gibi geliyor bu olay ama devam edelim bakalım ne olacak. Yine aynı dönemde, yani on altı yaşında olduğum zamanlarda garip bir rüya gördüm. Rüyamda bir ortama geldim. Üzerimde lise kıyafeti vardı. beş metre kadar uzağımda yüzlerini göremediğim, başlarında beyaz kapüşon örtülü üç kadın solda, yine beyaz kapüşonlu üç kadın da sağda yerde oturuyordu. Tam ortalarında kadınlar gibi yerde oturan ama benim yaşlarımda çok güzel bir kız vardı. Sarı saçlı, mavi gözlü ve beyaz tenliydi. Beni görünce zaten beni bekliyormuş gibi dostça bana doğru geldi.
Üzerinde gelinlik vardı. Benim soluma geçti, ikimiz birlikte sakince yürüdük. Ben gayet huzurluydum yürürken. Yani bu e, sıradan bir rüya mıdır yoksa psiko uzay boyutunda, astral boyutta yaşanmış bir deneyim midir? Ben de merak ediyorum. Bakalım neler çıkacak. İmam kıyafetli bir adamın önüne geldik, yere oturduk. Bu adam da çok sevecen görünüyordu. Onunla aramızda rahle üzerinde dini bir kitap vardı. Kitap açılmıştı. Yani büyük bir ihtimalle Kur'an-ı Kerim olmalı. İmam kıyafetli olduğuna göre. İmam kıyafetli kişi beni yanımdaki kızla evlendirdi. Gayet huzurlu bir şekilde onu eşim olarak kabul ettim. Oysa bu kızı hayatımda ilk kez görüyordum. Şimdi metafizik ortamda metafiziksel bir varlıkla dini bir evlenme töreni, bir evlilik gerçekleşiyor burada. Ee, ben bunun kesinlikle elbette uzaylılarla ilgisi olmadığı belli. Ee, ortamda altı tane kadın var, yüzleri görünmüyor. Üçü bir tarafta, üçü diğer tarafta oturmuş. Ortada da genç bir kız var. Korkutucu bir ortam değil ve beyefendinin, o zaman on altı yaşında bir çocuk zaten, korkmayacağı bir ortam, korkmayacağı bir senaryo hazırlanmış ve herkes kendisine çok iyi davranıyor. Daha doğrusu en azından evlendiği genç kızla evlilik törenini, nikahı gerçekleştiren imam kendisine çok iyi davranıyor. Yani bir korku, bir tehdit, bir e, panik havası yok. Diğer altı kadının yüzlerini göstermemesi ilginç. Yüzlerine, başlarına beyaz kapüşon geçmiş ya da işte beyaz bir örtüyle örtmüşler. E, o beni düşündürüyor. Yüzlerini göstermeyen her türlü varlıktan ben şüphelenirim. Bütün bu metafizik olaylar dahilinde, yakın karşılaşmalarda, astral alemde karşılaşmalarda, psiko uzay boyutunda karşılaşmalarda eğer bir varlık size doğrudan doğruya yüzünü göstermiyorsa ben bundan şüphelenirim. Saklayacak bir şeyi var demektir. Burada da o altı kadın neden yüzünü saklıyor ve neden altı sayısı, bu da ilginç. Ee, ve on altı yaşında bir çocuk herhalde işte lise öğrencisi, bütün düşüncesi belki bilgisayar oyunlarıyla oynamak, sınavlarını geçmek, okulu bir an önce bitirmektir. Yani bilinç altında böyle bir an önce evleneyim, bir eşim olsun düşüncesi var mıydı acaba, sanmıyorum. on altı yaşında bir çocuk neden bir evlilikle ilgili rüya görsün, nikahla ilgili rüya görsün? Devam edelim. Sonra uyandım ve uyanırken, yani ne uyur ne tam uyanık haldeyken o iki boyut arasındaki geçiş, evlendiğim kızın sağında üç ve solunda üç tane beyaz kapüşonlu yüzleri görünmeyen kadınlar arkamdan bana hatırlatmada bulunup uyarmak ister gibi sen artık evli bir adamsın diye yüksek sesle bağırdılar. Sen artık evli bir adamsın diye yüksek sesle bağırdılar ve zaten bütün soruların cevabı da bence burada.
Cin olan genç bir kadınla ya da kendini genç bir kadın, genç bir kız gibi gösteren cinni bir varlıkla bir evlilik gerçekleşmiş. Bu beyefendinin kendi isteğiyle, dileğiyle mi oldu? Hiç sanmıyorum. Bu bir seçilme. Şöyle bir gerçek var. Metafizik varlıklar dediğimiz, üç harfli varlıklar dediğimiz cinlerle bir evlilik olayı var. Kadınlar da erkekler de bundan bahsediyorlar. Ee, özellikle Türkiye'de bu konuyla ilgili çok fazla vaka var, çok fazla bilgi var, çok fazla yaşanmışlık var. Bu da bence onlardan biri. En azından şu ana kadar aldığım his, bu cin varlıkların, metafizik varlıkların kötü, kötü varlıklar olmadığı doğrultusunda, yani korkutucu varlıklar değil, görüntü olarak veya duygu olarak. Çünkü rüya aleminde, astral alemde, metafizik boyutlarda gezinirken biz pek çok gerçeği duygusal olarak alırız, hissederiz, biliriz. Bunun çok örneklerini görüyoruz. Ve diyor ki beyefendi, ancak ben gerçekliği çok güçlü olan bu rüyaya itibar etmedim elbette. İşin ilginç yanı aradan yirmi yıl geçti, hala evlenemedim. Bu bir sahiplenme durumu olabilir mi? Bana bilgi verip yardımcı olabilir misiniz? Demiş. Şimdi sevgili dostlar, tabii ki gerçek hayatta evlenip evlenmemek pek çok e, nedenden kaynaklanıyor. Ya da pek çok sebebi var. Bazen tercihlerle insanlar geç yaşta evlenmeyi istiyorlar. Ya da işte ailevi sebepler olabilir, mesleği ön plana çıkmış olabilir, maddi sebepler olabilir ve en e, doğrusu da uygun kişiyi bulmamış olabilir. Yani uygun kişi karşısına çıkmamış olabilir. Her hemen evlenmeyen insan cinler tarafından sahiplenmiştir diyemeyiz. Belki de evlenmek istemiyor, belki de bekar kalmayı tercih ediyor. Ya da işte dediğim gibi uygun kişi karşısına çıkmadı. Bu işler biraz şans işidir, biraz kader işidir. Tabii ki de seçimdir, kişinin kendi seçimidir. Ee, sahiplenme olabilir mi sorusuna cevap vermem için beyefendinin bana kendi hayatıyla ilgili biraz daha fazla bilgi vermesi gerekirdi. Yani sahiplenme olduğu zaman, eğer sahiplenme olduysa sizi işte böyle bir evlilik yapıp veya sizi kendilerine bağlayıp sonra da rahat bırakmıyorlar. Hayatınız boyunca onun belirtilerini, etkilerini, yan etkilerini bir şekilde görüyorsunuz. Bakalım sonra ne olmuş? Aynı dönemde daha sonraki bir rüyamda yine mavi gözlü, sarı saçlı, çok güzel görünen bir kadınla karşılaştım. Kadının kulaklarının üst ucu sivriydi. Bunu bana başını hafifçe yana çevirerek özellikle gösterdi. Yani bence sanki yine aynı kişi ve sivri kulaklı olması işte cin varlık olduğuna işaret edebilir.
Ben ona çok değer veriyordum ve saygı duyuyordum. Önünde eğildim. O sırada el ve ayak parmaklarının arasında ince şeffaf perdeler olduğunu gördüm. Yani insan olmayan bir varlık olduğunu ifade ediyor. Benim kulaklarımın sivri, kulaklarımın ucu sivri. El ve ayak parmaklarımın arasında da işte yarasa gibi diyelim perdeler var demesi ben insan değilim diyor. Kendini o şekilde ifade ediyor. Bakın bu sembol dili. Açıkça kendini ben insan değilim demiş. Sonra bu kadın beni kendi yakınlarıyla tanıştırmak üzere çok güzel mimarisi evleri olan bir şehre getirdi. Orada bana kendi ailesini gösterdi. Hepsi sarışın, mavi gözlü, beyaz tenli ve sevecen insanlardı. Kendimi bu insanların yanında çok huzurlu hissediyor, bu kadınla evli olduğum için mutluluk duyuyordum. Oysa onu tanımıyordum bile ve bu rüya da aşırı gerçekti. Sizinle bu anımı paylaşmak istedim demiş. Ve mesajını burada bitirmiş. Evet, sanki varlıkla, yani kendisiyle ilgilenen metafiziksel kadınla olan bağlantı bir süre devam etmiş. Ama acaba hala böyle rüyalar var mı? Acaba hala bu e, psiko uzay boyutundaki iletişim devam ediyor mu? Evet, ben beyefendinin bağlantısının uzaysal değil metafiziksel cin varlıklarla olduğunu düşünüyorum. Ve genelde zannediyorlar ki kadınlar hep cinlerle evleniyor. Hayır değil, erkeklerden de işte bu şekilde tercih edilen, seçilenler oluyor. Cinler tarafından seçilenler oluyor. Peki böyle bir durumda ne yapacağız? Şimdi ben benim düşüncem bu. Peki ne yapacağız? Eğer ki bu bağlantı, bu varlıkların size zaman zaman görünmesi size rahatsızlık veriyorsa, hayatınızda bir ağırlık, bir huzursuzluk, bir e, istediğiniz yerde olamıyor durumu e, yaratıyorsa bundan kurtulmanız lazım. Bu bağı kopartmanız lazım. Peki bu bağı nasıl kopartacağız? Konuyla ilgili metafizik şifacılardan yardım alarak, üstadlardan, bu işin ilmini bilen gerçek şifacılardan, gerçek hocalardan e, yardım alarak. Ama tabii bir de şu var, siz bu konuya ne kadar çok önem verirseniz, bu konunun gerçekliğini kendi gündeminize ne kadar çok alırsanız ona o kadar çok güç verirsiniz. Yani bir yerden sonra fazla da önemsememek lazım. Günlük hayatınızı, sosyal hayatınızı, özel hayatınızı kontrol altına almalarına izin vermeyin. Sadece bu beyefendi için değil, herkes için söylüyorum. Eğer ki böyle bir bağlantı içinde yaşadığınızı ya da size birilerinin böyle bir sizi kontrol altına aldığını düşünüyorsanız bu tip, bu tip varlıkların, Onlarla mücadele etmek en iyisi. Mücadele etmenin yollarından biri onları ciddiye almamak. Yani evet, böyle bir şey var, yeni değil, pek çok insanda da var ama kendinizi onlara teslim etmeyiniz sevgili dostlar. Burada benim için bir tek olumlu faktör var. Kötü niyetli varlıklar değil, yani iblis varlıklar değil, şeytani varlıklar değil, öyle görünüyor. Ama tabii belli de olmaz. Evet, bu beyefendiye yaşamında, hem meslek yaşamında hem özel yaşamında çok güzel başarılar ve çok güzel mutluluklar diliyorum ve ikinci olayımıza geçiyorum. Şimdi bir hanımefendinin mesajıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Takipçimiz şöyle yazmış. Merhaba, size Instagram'dan yazmıştım. Sizi YouTube'dan takip ediyorum. Sevgili dostlar, hazır sırası gelmişken hatırlatmak istiyorum. Bana Instagram'dan yazdığınız mesajları takip edemiyorum, göremiyorum. O nedenle lütfen sadece e-mail adresime yazın. Yani Farah Yurdözü İstanbul at gmail nokta com e-mail adresime yazın. Çünkü kayboluyor Instagram'da yazdığınız mesajlar. Evet, devam edelim. Kendimle başlayayım. Ben çocukluğumu pek hatırlamıyorum. Fakat kimseye kendini öptürmeyen sakin bir çocuktum. Ailemi hiçbir zaman sevemedim, nedenini bilmiyorum. on üç yaşında bir gün okula gitmek için sabah kalktığımda banyodan çıktım, yere düştüm. Hastaneye kaldırdıklarında felç olduğum anlaşıldı. Birçok hastanede yattım. En son Ok Meydanı Hastanesi doktorlarından biri babama uğraşmayın, hiçbir sebep bulamadık, iyileşmez çocuğunuz demiş. Ben hem felçliydim hem de oturamıyordum. Bir gece rüyamda ellili yaşlarda yuvarlak yüzlü, hafif sakallı, açık alınlı, beyaz tenli birini gördüm. Ben çöl gibi bir yerde bir zift çukurunun içinde belime kadar batmış duruyordum. O adam gelip beni iki kolumun yanından çekti, ziftten çıkardı. Kendime bakarken zift parçaları üstüme yapışmıştı. Ama üstümde kaldılar deyince beni silkeledi ve yere bıraktı. Ben arkama bakmadan yürürken sadece sağ bacağımda hafif lekeler kalmıştı. Ki şu anda sağ bacağım biraz hissizdir. Sabah uyandığımda gelen masöre, masöre beni doğrultmasını istedim. Çekindi, doktorlarımı çağırdı. Doktorlar kapının girişinde seyrederken masör oturmak istediğimi söyledi. Doktor bey oturt o zaman dedi. Oturdum. Ellerimi tut, beni kaldır dedim ve kalktım, yürüdüm. O zamandan beri de yürüyorum. Evet, nedeni anlaşılamayan ve tedavisi olmadığı söylenilen ani bir felç, bir yatalak olma durumu, henüz küçük bir çocukken ve Sıradan olmayan bir rüya görüyor, mucizevi bir şekilde bir şahıs onu o ziftin içinden çekip çıkartıyor ve şifalandırıyor. Bu bir mucize. Aslında böyle bir olayın tıp literatürüne girmesi lazım, hem bilimsel olarak hem de metafiziksel olarak. Ama e, acaba neden teşhis konulamadı? Acaba bu olayın sebebi neydi? Şimdi e, nörolojik olarak pek çok sebebi olabilir. Tedavi edilemez demişler. Ne kadar üzücü ama bir rüyadan sonra da birdenbire kalkıyor, yürüyor. İnanılmaz bir şey. Aklıma ikinci bir alternatif geliyor. Elbette ki e, nörolojik ve bedensel problemlerin dışında acaba kendisine bir büyü mü yapılmıştı? E, bazen o kadar ağır ve şiddetli büyüler yapılıyor ki gerçekten insanların hayatı bir anda kararıyor ve sağlıklarını kaybediyorlar. Ve her nedense seçilmiş bir şekilde yine bence metafizik bir varlığın eliyle o büyüden, o kötü enerjiden kurtuldu ve şifalandı. Ama daha bitmedi, dahası da var. Doktorlar benim için çocuğu olamayabilir demişlerdi. Ama evlendim ve iki erkek çocuk sahibiyim. Ne kadar ilginç değil mi? Yani çok güzel. Ve bu hanımefendinin bir de önceki yaşantılarıyla ilgili anıları var. Onları da hatırlıyor. Ben yirmi yedi ya da yirmi sekiz yaşlarıma kadar hep aynı rüyayı gördüm Farah Hanım. Sarışın uzun boylu iki erkek kardeş. Şimdi onları yolda görsem tanırım, o kadar iyi hatırlıyorum. Beni eskiden müstakil evlerin bahçesinde olan kömürlük gibi bir yere götürüyorlar. Ben oyum ama fiziksel olarak çocuk halime hiç benzemiyorum. Yani kendisinin olduğunu biliyor ama kendi çocukluğundaki çocukluğuna benzemiyor. Bilinç ve ruh olarak kendisi, fiziksel görüntü olarak bir başkası. Ayaklarımda terlikler, bazen çiçekli pijama var, saçlarım iki yanı örgülü. Gerçekte asla öyle bir çocuk olmadım. Kardeşlerden biri beni sarsıyor, kafam yerdeki tahta parçalarına çarpıyor, orada öldüğümü anlıyorum. Rüya böyle. Ben aynı rüyayı defalarca çocukluğumdan itibaren gördüm. Belli ki bir kaza ya da bir kasıtlı itişmeyle öldürülmüş. Onu düşürmüşler, dövmüşler, artık ne olduysa şiddet uygulanmış, başını da yere çarpınca bu çocuk ölmüş. Ve hanımefendi kendisinin bir önceki yaşantısı olduğunu düşünüyor. Çocukken de gençken de yolda yürürken kulağımda bir uğultu ile ve sanki bütün insanlar uğultu içinde ben tekmişim gibi yürürdüm. Şu anda kırk dokuz yaşındayım, artık bu duygu geçti. Fakat geçmeyen tek şey aynadaki yüzüm. Ben kendimi tanıyamıyorum aynada. Baktığım yüzün içinde başka bir şeyim sanki, ellerim bana yabancı.
Genelde önceki hayatlarında şiddetle ölen kişiler, bu bir cinayet olabilir, bir intihar olabilir, kötü bir kaza olabilir. O geçiş anında huzur bulamıyorlar ve en son yaşantısının en son anı rüya olarak sürekli bilincinde tekrarlanıyor. Ve hazırlıksız bir geçiş olduğu için de, küçük bir çocukken öldüğü için de, normal bir yaşantıyı tamamlayamadan öldüğü için de kendisine bugünkü yüzüne baktığı zaman kendisini tanıyamıyor, yabancılık hissediyor. Ve zaten bugün yaşadığımız pek çok sıkıntının da önceki yaşantılardan kaynaklanan olaylarla bağlantılı olduğu düşünülüyor. Sağ kolumda yukarıdan, pazumdan eliyle kavramış bir şey var sanki. Bir varlık, çok kısa boylu, sert suratlı, yaşlı, sivri kulaklı biri var. Bu da sivri kulaklı. Ve bana benim büyük büyük dedem olduğunu söylüyor. Bazen kendime saçmalama deyip kolumu silkeliyorum. Bazen yok oluyor, yokken bile elinin kolumu tuttuğunu hissediyorum. Şimdi bir varlık musallatı var burada da sanki. Ama bu öfkeli, sert bakışlı, erkek görünümlü bir varlık. Ve işte sivri kulaklı olması onun da cinni bir varlık olduğunu düşündürüyor bana. E, bu varlıklar koruyucu varlıklar mı, engelleyici varlıklar mı? Bunun ayrımını yapmak çok zor sevgili dostlar. Tabii ki hiç kimse hayatında ona yaşantısının normal gidişine engeller koyan hiçbir varlıkla mücadele etmek istemez. Ama burada hem iyi varlıklar hem kötü varlıklar sanki hanımefendiyi kendi aralarında paylaşamıyorlar gibi bir durum var. Oğluma gelelim. Şu anda otuz yaşında, babasıyla Adana'da yaşıyor ve doktoru narkolepsi katapleksi teşhisi koydu. Bu da kas tonusu kaybı ve kaslarda ani güçsüzlük rahatsızlığı. Oğlum boşanmamızdan çok etkilendi ama çocukken de çığlık atarak uyanırdı. Çok anlatmıyor, ağzından alabildiğim laflar bunlar sadece. Anne, içimi çıkartıyorlar, organlarımı çıkartıyorlar, karnım çok ağrıyor diyordu. Yani hanımefendinin oğluna da sanki musallat olmuşlar gibi düşünüyorum. Evet, fiziksel bir rahatsızlığı var. Evet, tanı konulmuş hekimler tarafından ama onun ötesinde e, metafiziksel bazı sıkıntılar da var burada. Şu anda onlar biraz azaldı. Ama benimle evli biri var diyor. İki çocuğum var ondan. Kızım devamlı kucağımda oturuyor diye anlatıyor. Oğlum yakışıklı bir çocuk ama hiç kız arkadaşı yok. Okulunu son senesinde bıraktı, sadece uyuyor. Biraz oturuyor, sonra yine yatıyor. Çok inançlı, namazını kılıyor. Şimdi Genç beyefendi, otuz yaşında, benimle evli biri var diyor. Yani metafiziksel bir varlık. Bakın ilk olaydaki gibi, ilk olayda da işte bir metafiziksel kadınla evlilik vardı. Burada da sanki öyle bir şey var. Özellikle iki çocuğum var ve çocuklarımdan biri sürekli kucağımda oturuyor diyor. O sürekli uyku hali, evet, e, fiziksel rahatsızlığından da kaynaklanıyor mutlaka. Ama o rahatsızlıktan da besleniyor bu varlıklar. Böyle de bir problem var. Babası ve onun ailesi Arap, inançları Nusayrilik, babası tedavi amaçlı kendi hocalarına, hocayım diyenlere para kaptırdı. Bu da bir gerçek, o konuda da dikkat etmek lazım. Elbette ki metafizik alemde gerçekten size şifa verebilecek üstadlar, hocalar, ilim sahibi insanlar var. Ama bu konuyla hiçbir alakası olmayan, sadece çıkar sağlamak isteyen sahtekarlar da var. Çok dikkat etmek lazım arkadaşlar. Ben Adana'ya gidip doktora götürdüm oğlumu. Narkolepsi, katapleksi tanısı kondu ama değişen bir şey yok. Oğlum iki dil bilen, yurt dışında okumuş başarılı bir çocuktu. Şimdi ise sadece uyuyor. Ben bu duruma kahroluyorum. Artık neye inanacağımı şaşırdım. Belki siz bana yardımcı olabilirsiniz, olabilirsiniz diye düşündüm. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum demiş çok değerli hanımefendi. Şimdi bir kez daha tekrarlamakta yarar var. Sevgili dostlar, ben bir hekim değilim, ben bir hemşire değilim, ben bir tıp insanı değilim. O nedenle tıbbi konularda yorum yapamam, yönlendirme yapamam. Sadece metafiziksel konularda, yani bilgim dahilinde yorum ve yönlendirmeler yapabiliyorum. Tıbbi konuda e, bir başka doktora, bir başka sağlık birimine, bir başka hastaneye başvurmaktan başka yapılabilecek bir şey yok. Ve şifalar diliyorum. Umarım en kısa sürede bu genç arkadaşımız eski sağlıklı günlerine kavuşur. Sağlık en büyük zenginlik, en önemli şey. Fiziksel sağlık, ruhsal sağlık. Ruhsal konuya gelince, manevi konuya gelince, eğer ki böyle bir metafiziksel varlıklar tarafından musallat olma durumu varsa, yine onun içinde düzgün, işini düzgün yapan, dürüst, ilim sahibi üstadlara, hocalara, şifacılara başvurmak lazım. Görüyorsunuz her iki olay da birbirine benziyor aslında. Erkekler de metafiziksel varlıkların tuzağına düşebiliyorlar. Sadece kadınlar değil. Bu e, binlerce yıldan beri devam eden bazen mitolojilere, bazen efsanelere, hatta edebiyata, sinemaya bile yansımış bir konudur sevgili dostlar. Ama filmlerde izlemek, kitaplarda okumak güzeldir de insan bunu kendi hayatında birebir yaşayınca hayatı çekilmez olur. Hayattan tat alamaz, mesleğini kaybeder, dostlarını kaybeder, ailesiyle arasına mesafe girer. Bunlar çok zor durumlar.
Diyeceksiniz ki e peki biz kendimizi nasıl koruyacağız? İnançla koruyacağız, düzgün yaşayarak koruyacağız. Negatif insanlardan, negatif ortamlardan uzak durarak sevgili dostlar. Ve bir kez daha tekrarlıyorum. Lütfen bunu ciddiye alın. Sigara dumanı cin varlıkların, üç harfli metafiziksel varlıkların gıdasıdır. Sigara içilen yerde bu varlıklar üşüşürler. Sigara içen insanların peşini bırakmazlar. Evet. Zor, kolay değil sevgili dostlar. Herkese şifalar diliyorum. Hem fiziksel hem de metafiziksel anlamda. Ve lütfen mesajlarınızı sadece Farah Yurdözü İstanbul et gmail nokta com adresime gönderin. Evinize, kendinize, sevdiklerinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.